Evet arkadaşlar, ikinci dersimizde devam ediyoruz. Bu dersimizde de pozitif ve negatif sayıları ele alıyoruz. Hemen tanımımla hızlıca giriş yapıyorum. Sıfırdan küçük sayılara negatif sayılar, sıfırdan büyük sayılara da pozitif sayılar denir. Yani burada negatif dediğimin işareti eksidir, pozitif dediğimin işareti artıdır. Dikkat etmem gereken kısım burada özellikleri olarak verilen kısımdır. Yani işlemlerde nasıl bir değişime neden olduklarıdır. Burada çarpmayı ve bölmeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu çarpmalara baktığımda şunları şöyle yuvarlak için alıyorum. Şurada inceleyeyim. Şimdi çarpmalara baktığımda ne görüyorum? İşaretleri aynı olan iki ifadenin çarpımı pozitif. Bunlar artı artı da olabilir, eksi eksi de olabilir. Cevap artıdır. Ama bir tanesi artı, bir tanesi eksi iken benim cevabım negatiftir. Bunu böyle küçük yaşlarda belki hatırlayanlarınız vardır. Dost ve düşman diye anlatılır. Eğer arada bir dostluk varsa, yani bize verilen iki ifade dost oluyorlarsa, ikisi de aynıysa cevap pozitiftir. Eksi eksi ama dostlar aynıysa cevap pozitiftir. Ama bir dost düşman ilişkisi varsa, birbirlerinden farklılarsa, bir çatışma varsa burada da sonucumu negatif olarak değerlendiriyorum ve eksidir diyorum. Bölmeye baktığımda bölmede de mantık aynıdır. Bölmede yine artı artı cevap artı, eksi eksi cevap artı. Yani burada bir dostluk var. İşaretler aynıysa cevabım pozitif çıkmalıdır. İşaretler birbirinden farklıysa da cevabım negatif çıkmalıdır diye yorumlayabilirim. Çarpma ve bölmeyi bu şekilde değerlendiriyorum. Peki toplama ve çıkarmada ne yapacağım hocam? Evet, orası biraz karışık. Aslında yani sizden yorum isteyen bir kısım orası. Böyle ezberlemek isteyenler için evet ezberleyebileceğiniz kısımlar var. Mesela yazalım, ne yapabilirim? Ben pozitif bir sayıyla pozitif bir sayıyı toplamak istersem bunun cevabı pozitiftir. Ya da negatif bir sayıyla negatif bir sayıyı toplamak istersem bunun cevabı negatiftir. Başka ne yapabilirim? Bunlardan eminim. Şimdi çıkarmayı düşünelim. Pozitif bir sayıdan çıkarma olarak değerlendiriyorum. Pozitif bir sayıyı çıkardığımda artı mıdır, eksi midir? Bilemedim. Neden? Çünkü burası üç, burası iki olabilir. O zaman cevap bir. Ama tam tersi olsa, burası iki, burası üç olsa cevabın eksi bir olması lazım. Yani benim bu özellikle çıkarmada benim şuna dikkat etmem lazım. Bana verilen ifadelerin ben sadece işaretlerini biliyorsam, hangisinin diğerinden sayısal olarak daha büyük olduğunu bilmiyorsam yorum yapamıyorum arkadaşlar. Burada yorum yapamam. Aynı şekilde negatif bir sayıdan negatif bir sayı çıkardığımda Şimdi burada hatırlarsanız eksi ile eksi yan yana gelince artıya dönüşüyordu. Aslında benim işlemim şuna dönüyor. Eksi bir sayım var. Eksiler gitti, burası artıya döndü. Burada başka bir pozitif bir sayı oluşmuş oldu. Yani biri eksi biri artıya dönüşmüş oldu. Şimdi sadece bana böyle verseydi de yine aynı şeyi düşünecektim. E bunların hangisinin sayısal değeri daha büyük bilmiyorum ki. Burası eksi yüz olabilir, burası artı bir olabilir. O zaman bunun cevabı negatiftir. Ya da burası beş olabilir, yani eksi beş olabilir ama burası on olabilir. O zaman bunun cevabı pozitif. Şimdi ben bunların sayısal değerlerini bilmiyorsam yorum yapamıyorum. Ama bana bunu sorunun içinde bir şekilde veriyorsa, hangisinin daha büyük olduğunu ifade eden bir ibare varsa o zaman belki yorumlayabilirim. Ama şu anki sadece işaret bilgimle bunları yorumlayamıyorum. Başka ne örnek verebilirim? Zaten şundan bahsettik ama e, işaretleri farklıysa ne yapıyorum? Toplama kısmından bahsettim. Aynı mantıkla ilerleyeceğim. Eğer çıkarmada işaretler farklıysa, yani pozitif bir sayıdan negatif bir sayıyı çıkarmak istediğimde eksi ile eksi yan yana gelir ve artıya dönüşür. E burası da artı, e burası da artı oldu. O zaman cevap artıdır. Aynı şekilde negatif bir sayıdan, şöyle farklı renk yapalım. Negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkardığımı düşünelim. E bu pozitif ama bu eksiyi önüne alması gerektiği için sanki ikisi de negatifmiş gibi olacak ve ben sanki iki tane negatif sayıyı topluyormuşum gibi olacak ve cevabını negatif bulmam gerekecek. Yani bu toplama çıkarma kısmını böyle bence e, kalıp olarak ezberlemekten ziyade mantık olarak yürütmeniz daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bunlardan bahsettiğimize göre hemen şöyle bir örneğimize bakalım. Örnekte ne varmış? Bize A sıfırdan küçük, B ve C'yi de sıfırdan büyük olarak vermiş. E ben bunların işaretlerini hemen söylerim hocam. Söyle. A'yı negatif olarak, B'yi ve C'yi de pozitif olarak vermiş. Şimdi soruda öncüllere daha bakmadım ama şu kısmı atlamayalım. Yani B'nin C'den küçük olduğunu da biliyorum ben. Belki bana lazım olacak bu bilgi. Bunu da kenarda bekletiyorum. Şimdi bakıyorum bana ne sormuş, ne sormuş? Kesinlikle negatiftir diye sormuş. Tamam. Hemen öncüllerimi inceliyorum. Birinci öncül. A'dan B'yi çıkardım. Yani negatif bir sayıdan pozitif bir sayıyı çıkaracağım. Sonra da bunu C diye pozitif bir sayıyla çarpacağım. Bu çıkarma işleminin sonucu ne olacak? Buradaki artı önüne bu eksiyi aldığından ikisi de eksi eksi konumunda. Yani iki tane negatif toplanıyormuş gibi görünecek ve burası artıya dönecek.
E şimdi burası artıysa, e bu da artıysa o zaman ikisinin çarpımından bana pozitif bir, pardon ya burası artı olur mu? Eksi eksi ikisi iki negatifi topluyormuşum gibi olacak. Burası negatif bir sonuç verecek. E C'yi de pozitif olarak vermişti. Bir negatif, bir pozitif çarpıldı. O zaman cevap negatif çıktı. Kesinlikle negatiftir, doğru. Geldim ikinci öncüle. İkinci öncülde A'yı ve B'yi topluyorum. Yani negatif bir sayıyla pozitif bir sayıyı topluyorum ve bunu pozitif bir sayıyla çarpıyorum. Bakalım parantezin içinden başlıyorum. Şimdi bu toplama işleminde biri negatif, biri pozitif ve bunlar toplanıyor. Sonuç ne olur? Sonucu bilemem. Artı eksi demeyin sakın. Sonucu bilemem. Neden? Çünkü ben bu sayıların A'nın veya B'nin sayısal olarak değerlerini bilmiyorum. Bakın işaretleri aynıyken bir sıralama verdiyse orada yorum yapabilirim. Mesela B ve C'nin ikisinin de pozitif olduğunu bildiğim için sayısal olarak C'nin B'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Ama A negatif, B pozitif, biri negatif, biri pozitif ve sayısal değerlerinin ne olduğunu bilemem. Zaten pozitif olan negatiften büyük olmak zorunda mantıken. Ama ben bunların ne olduğunu, yani hangisinin sayısal değerinin daha büyük olduğunu söyleyemediğim için burayla ilgili yorum yapamam. E, yorum yapamadığım bir şeyi pozitifle çarptığımda ne olacağını da söyleyemem. Çünkü eğer bu parantezin içi artı olsaydı artı ile artıyı çarptım cevap artı çıkar derdim. Burası eksi olsaydı eksi ile artıyı çarptım cevap eksidir derdim. Yani bana her durumda artı ya da her durumda eksi vermiyor. Bazen artı çıkıyor, bazen eksi çıkıyor. O yüzden yorum yapamadığım bir öncüldür burası. Geldim üçüncüye. Üçüncüde ne vermiş? C'yi ve B'yi çarpmamı istiyor. Yani iki tane pozitif sayıyı çarpmamı ve bunlardan A sayısını yani negatif bir sayıyı çıkarmamı istiyor. Şimdi sırayla gidelim. Pozitifle pozitifi çarptım. Cevap pozitif. Pozitif bir sayıdan negatif bir sayıyı çıkardığımı yorumlayalım. Ne olacak? Eksi ile eksi yan yana geldiği için artıya dönüşecek. Yani ben aslında iki tane pozitif sayıyı topluyormuşum gibi görünecek. Yani bunun cevabını her zaman pozitif bulmak zorundayım. Ki bana negatifi soruyordu. O yüzden bu öncül de doğru değildir. Bunun cevabına yalnız bir diyebilirim. Sadece birinci kesinlikle negatiftir yorumu yapılabilir.
Devam ediyorum. Aşağıda güzel bir özelliğimiz var. Bu özellik de aslında üslü sayıların bir özelliği ama o kısma zaten geleceğiz. Bunu şimdi tamamen e, bu pozitiflik ve negatiflik soruları tamamen böyle Ö S Y M tarzı sorular için koydum buraya. Şimdi burada bana diyor ki A sayısı sıfırdan küçük, yani negatif bir sayı ve N sayısı da bir doğal sayıymış. Yani sıfırdan sonsuza kadar herhangi bir sayı olabilir diyor. Şimdi baktığımda A'nın üzerine iki n artı bir, yani negatif bir sayının üzerine iki n artı bir, iki n artı bir de gördüğünüzde ve iki n gördüğünüzde arkadaşlar bunları bilmeniz lazım. iki n artı bir demek aslında tek sayıyı temsil eder. iki n demek çift sayıyı temsil eder. iki n artı bir, yani buraya tek bir sayı yerleştirildiğinde bunun cevabı negatif çıkmalıymış. Aynı şekilde negatif bir sayının kuvveti olarak çift sayı verildiğinde de bunun cevabı da pozitif çıkmalıymış. Şimdi bunun mantığı nedir? Neden böyle? Şimdi tabandaki sayı pozitifken zaten bir sıkıntı yok. Tek olması veya çift olması bizim için bir problem değil. Bu her durumda pozitif çıkmak zorunda. Şöyle yapalım. Her durumda pozitif. Bu kısma da şöyle bir ünlem koyalım. Burası bizim için önemli, dikkat edilmesi gereken bir yer. Peki hocam neden? Neden böyle? Hemen ondan da bahsedelim. Şimdi bunu bir örnekle anlatalım. Tabandaki sayımı eksi iki olarak seçeyim rahat işlem yapmak için. Eksi ikinin üçüncü kuvvetini ve eksi ikinin dördüncü kuvvetini, yani biri tek biri çift olacak şekilde iki durumda da değerlendirelim. Bu kuvvetler ne anlama geliyordu? Tekrarlı çarpım demekti. Eksi iki üç kere yaz ve bunları yan yana çarp demekti. Şuraları bir temizleyelim. Aynı şekilde eksi iki üzeri dört ne demek? Eksi iki üzeri dört eşittir dört tane yaz ve bunları çarp demekti. Şimdi çarptığımda eksi ile eksiyi çarptım artı. Burada bir eksi daha var. O zaman bunun cevabı eksi. Aşağıdakine bakıyorum. Eksi ile eksiyi çarptım artı. Eksi ile eksiyi çarptım artı. E, artı ile artıyı çarptım. Cevap artı. Yani tek sayıda şu her zaman sonda mecburen bir tane eksi kalacak fazladan. Bu fazlalık olan eksi de bizim sonucumuzun hep negatif olmasına neden olacak. O yüzden bu kısma dikkat ediyorum. Taban negatifse ve kuvvetim tek sayıysa sonucum negatiftir. Diğer bütün durumlarda cevabım pozitiftir. Buna da dikkat ediyorum.
Şimdi geldim şu örneğimi hemen bir çözelim. Bu bilgileri kullanarak bunu çözmeye çalışalım. Şimdi nereden başlayacağım bu soruya? Nereden başlayayım biliyor musunuz? Kuvveti çift olandan başlayın. Neden? Çünkü o sizi daha hızlı sonuca vardırır. Bakıyorum burada yok. Şurada var. Şimdi ben bunun ne olduğunu biliyorum. Pozitif olduğunu biliyorum. Yani tabanımdaki sayı ne olursa olsun kuvvetli çift olduğu için bunun cevabı pozitif olmak zorunda. Yani ben Z'nin kendisinin ne olduğunu söylemiyorum. Bakın ben Z'yi şu an bilmiyorum. Ben Z'nin karesinin pozitif olduğunu söylüyorum. Buna dikkat edin. Bunun karesi pozitif. Tamam. E bu pozitif sayıyla bir şey çarpılıyor ve cevap negatif çıkıyor. E o zaman benim çarpacağım bu sayının negatif olması lazım. Bakın y'nin kübüne negatif diyorum. E ne zaman negatif çıkıyordu bu? Tabandaki sayı negatifse, yani y'nin kendisi negatifse sonuç negatif çıkıyordu. Y'nin kendisini buldum. Ama z'nin kendisini hala bilmiyorum. Bakın buna dikkat edin. Şimdi başka nereye geçebilirim? Şimdi y'yi biliyorum ya. E o zaman şu ilkine geçeyim. Ben y'nin işaretinin negatif olduğunu biliyorum. Buna eksimi koydum. Sonuca bakıyorum. E sonuç da sıfırdan küçük çıkmış, yani negatif çıkmış. Tamam. E o zaman benim y sayısını, yani negatif sayıyı neyle çarpmam lazım sonucun negatif çıkması için? Pozitif bir sayıyla. Bak x'in kübüne pozitif diyorum. E o zaman bu sonucum pozitif ya. O zaman tabandaki sayının pozitif olduğu anlamına geliyor bu. O zaman x'in kendisi pozitiftir diyebilirim. Ama x'in kübü negatif çıksaydı o zaman da x'e negatif yorumunu yapacaktım. Ama pozitif çıktığı için pozitiften devam. Bakıyorum ne kaldı? Z kaldı. Onu da şu sonuncuyu kullanarak bulalım. Gel şunu şöyle aşağıda inceleyelim. Ne biliyorum? X'in artı oldu, yani artı bir sonuç verdiğini biliyorum. E beşinci kuvvetini aldım. O zaman yine artı çıkması lazım. Bunu da Z sayısıyla çarpıyorum ve cevabı pozitif buluyorum. E o zaman bunu neyle çarpmış olmam lazım? Artıyla. Artıyla artının çarpımı pozitiftir. O zaman Z'nin de işaretinin ne olduğunu bilmiyordum ya, bunu da pozitif olarak belirlemiş oldum. Şimdi bunları kullanarak verilenlerden hangileri doğrudur? Birinci öncül. Ne bulduk? Y'yi negatif bulduk, diğerlerini pozitif bulduk. Bunların hepsini çarptığımda Cevabı sıfırdan küçük bulacağım. Doğru. Y'yi negatif, Z'yi pozitif buldum. Topladığımda sıfırdan büyük müdür? Bilemem. Çünkü hangisinin sayısal değerinin büyük olduğunu bilmiyorum. Yorum yapamam. Y ve Z'yi çarptığımda biri negatif, biri pozitif olan sayıları çarptığımda cevabı sıfırdan küçük bulmalıyım. O zaman burası da doğrudur. Yani bir ve üç ifadeleri bizim için doğrudur. iki hakkında yorum yapamam deyip geçiyorum.